Ne yapıyorsun Nisa?
Pandayı sarıyorum.
Kendini sallanan sıra onda mı şimdi? Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba demek ister misin Nisa sen de?
Merhaba.
Salıncaklar boş olunca artık sallayacak bir şey bulamadım. Düşüreceksin pandayı. Yavaş.
Anne.
Ne o dolanıyor ama gerçi orası gölge. Ben seni öyle mi sallıyorum? Düzgün sallasana.
Sen de yamultuyorsun.
Onu bir kaydır istersen Nisa. Nerede kaydıracağım?
Hayır, burada.
Nerede?
Burada.
Beraber çıkabilecek misin sen onunla?
Çıkalım.
Sen ver onu ben. Ver ver. Sen ver. Ben sana vereyim onu. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün arkadaşım beni <laughs> gezmeye getirdi.
Aa, evde ağlıyor park.
Haydi bakalım.
Çok komik. Arkadaşlar burası.
Tamam sen geç geç.
Ben niye bundan kırıyorum? Ha.
Ben ne bileyim niye sen niye ondan koyuyorsun? Sen bulduğun yere çıkıyorsun. Hadi. Az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Dikkat et. Çocuğa dikkat et Nisa.
Gelmiş.
Gel ben ön tarafa geçeyim. Hadi kay bakalım sen de.
Hadi kay. Asa.
Al kız. Al kaydır arkadaşını. Nasıl elektrik var Nisa burada? Bekle bekle bekle. Heh. Gelin bakalım. Kız onu ne yap?
Dayı sorma.
Batırdım pandayı. Gel bu tarafta kaydır istersen biraz. Şu kırmızı var ya. Onda böyle döne döne başı dönerim onun.
Tamam. Sen
Çıkacağım mı onunla? Nereye geçeyim?
Burada mı?
Nereye geçeyim?
Sen benim olduğum yere geç, ben oradan
Tamam ben buradayım zaten.
Sonra çıkma.
Kırmızıya mı geleceğim?
Evet.
Hadi gel bakayım. O yürüyemiyor mu sen onu kucağına aldın acaba?
Evet.
Önce onu mu kaydırsın? Panda geliyor. Kaç panda kaç kaç. Kaç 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 kaç. Nisa senin üstüne düşer yoksa kaç. Haydi sıra Nisa'da.
Ay, çok korktum. Oh.
Kafa gitti.
Ben çarptım. Tamam şey. Arkadaşlar.
Siz de ama kesinlikle gelin bu parka, çok eğlenceli.
Ondan mı geleceksin gene? İyi hadi gel.
Benim parkım.
Allah Allah. Nisa yaz gelsin yaz gelsin diye zorladın. Bak ne kadar sıcak bugün hava.
Anne, hani şu parka gidecektik geçen?
Hı. Gittik ya geçen bize park.
Gitmedik.
Gittik bak bak bak. Tırmanma yerlerine bak karşı, gördün mü? Bak gel. Bak şu aradan bak.
Annem şuraya diyor.
Annem işte geçen gittiğimiz yer arası.
Anne bir tane daha gidelim sonra.
Buradan oraya geçiş yok. Oraya geçiş yok. İşte oradan oraya geçiş yok. Onun için ta o tarafı da alacağız. Geçen gittik ama ben sana götüreceğim dedim, gittik. Sallanacak mı azıcık sen?
Nerede?
Ne bileyim nerede neyse oralar güneş ama.
Oldu sallanacağım.
O zaman bu taraftakine bin. Bu taraftakine bin. O yüksek. Öbürü alçak. O yüksek sana göre iyi. Ya çok sağlıklı şey yapma. Dur bir dakika dur.
Anne buradan tutmayı var. Oradan.
Tutayım da düşmesin bari. Gel dur bekle.
Çok güzel mi?
Sen kendin hızlanmayı denesen mi Nisa? Ben hem çekerken hem nasıl seni sallayacağım?
Anne anne.
Anne. Bak abla da sallanıyor.
Hı. Minnacık bebeğimiz de var burada. Ayıcını alacak mı?
Boyun kadar olmuş
Ha?
Evet.
orası kızım. Ama bak buraya oturabildin.
Dur bir dakika. Bir daha sallayayım ver. Bir daha sallayayım vereceğim dur. Tut.
O zaman
Tut gelin bize şunu önden bakalım ne yapıyor Nisa.
Güneş.
Bak bak.
Bakamıyor musun sen güneşe? Bana bak, eve gidip kahvaltı yapalım ondan sonra.
Uzat bakalım ayaklarını.
Güneş kızım.
Uzat çek, uzat çek. Ay ben bir öğretemedim buna sallanmayı.
<laughs> Anne.
Atma sakın. Niye?
Anne sıcak deprem oluyor. Size bekliyorum ya.
Gel. Şurada da okul var arkadaşlar.
Anne hadi.
Orada sınav var galiba. Sesler oradan geliyor.
Anne hadi sallasana.
<laughs> Tamam biraz daha sana alalım gidelim o zaman, tamam mı annem? Güneş tepeme geçti, bayılacağım şimdi.
Güneş. Bak aslında.
Görüşürüz arkadaşlar.
Sen güneşe bakamıyorsun.
Kanalıma abone olmayı, like basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Güneş.
Ve sizleri çok seviyorum.
Güneş.
Görüşürüz.
Aşkım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Sen sallanıyor musun?
Hoşça kalın. Güneş tepemize geçmeden biz azıcık daha sallanıp kaçıyoruz.
Sen sallanıyor musun benim güzel kızım?
Hoşça kalın.
Sallanıyor musun?